Türkiye'de bir ilk olan hastane içerisindeki çocuk kütüphanesini Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak biz açtık. Hadi gelin şimdi hep birlikte Doktor Mecit Barlas Çocuk Kütüphanesi'nin detaylarına birlikte bakalım. Gaziantep Şehir Hastanesi'nde bulunan çocuk kütüphanemiz 0-12 yaş aralığındaki çocuklara hitap ediyor. Doktor Mecit Barlas Çocuk Kütüphanemizde okuma alanı, masal anlatım alanı, etkinlik alanı, her yaş grubuna uygun akıl zeka oyunları alanı kütüphanemizde bulunuyor. Ücretsiz üye olup ödünç kitap da alabileceğimiz kütüphanemize tüm çocuklarımızı bekliyoruz.